Siz ne düşünüyorsunuz Hamas, İsrail, Türkiye'nin şu anda yani iktidarın e, Filistin konusunda, İsrail konusundaki politikası? İlk önce böyle hani Gazze, Gazze halkını, Filistinleri savun, savunan, onun yanında duran, İsrail'i kınayan bir şey vardı. Daha sonra Hamas'ı savunan bir eşeğe geçti Türkiye. Ee, hani Erdoğan işte Hamas terör örgütü değildir. Onlar haklarını savunan mücahit gruplardır e, dedi. Bu, bu, bu şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani orada bir değişiklik yok aslında. Çünkü Türkiye Hamas'ı hiçbir zaman şey terör örgütü olarak
Terör
Görmedim.
görmedi. Hamas, hatta Hamas liderleri AK Parti kongrelerine katıldılar. Konuşmalar yaptılar. Yani Hamas her zaman AK Parti'nin iyi ilişkiler içerisinde olduğu bir şey, bir yapıydı.
Evet.
Hamas zaten Gazze'yi yönetiyor yani.
Şey,
Evet.
Hamas sadece bir terör örgütü
evet, Gazze'yi yönetiyor fiilen.
Seçime girdi.
denilebilecek bir şey değil.
Evet, bir seçimle bir şey iş başına geldi.
Yani.
Hani iki bin yediden beri seçim olmuyor gerçi ama sonunda bir, bir seçilmişliği var yani zamanı evvelde.
Hı hı.
Ee, tabii partinin silahlı kanadı var vesaire falan, tartışmalı bir şey konu öz itibariyle. Ee, ve Hamas ilk kurulduğu günden itibaren de hep Filistin Kurtuluş Hareketi'ni parçalayan bir yapı olarak görüldü. Filistin davasına inanmış bazı insanlar tarafından.
Evet.
Ee, bu, bu da muhtemeldir yani, ben şey işin iç yüzünü bilemiyorum ama bu son saldırı falan da bana şey çok temiz bir olay gibi gelmiyor. Yani o itibariyle sonunda bir saldırı ama böyle, çünkü bu sonuçları tahmin etmemeleri, yani bu şeyden sonra, o saldırıdan sonra bunların yaşanacağını öngörmemelerine imkan yok.
Hı hı.
Bunların yaşanacağını bile bile bu saldırı yapıldı. Ee, ve yani işte iki yıldır biz bunu hazırlanıyoruz diyorlar ve hala dünyada hiç kimse, hiçbir güvenlik uzmanı o kadar küçük bir alanda iki yıl bunca hazırlık yapıldığı halde İsrail'in bunu nasıl görmediğini açıklayabil, açıklayamıyor.
Evet. Bir kuşku, evet, şüpheli yani.
Herkese mantıksız geliyor. Şimdi benim gördüğüm yani biraz daha bu şey sizlerin tabiriyle zoom out yapınca kameraman arkadaşlar falan o bilirler. Ve uzaktan bakınca.
Hı hı.
Ben ilk günlerde öyle bir paylaşım yapmıştım sosyal medyadan. Benim gördüğüm hala bu Huntington'ın medeniyetler çatışması tezi masada duruyor. İşte o dönemde iki yaklaşım vardı. Yani Doğu bloku çözülüp de dünya tek kutuplu hale gelince Amerika'nın politikası ne olacak diye iki tane yaklaşım, strateji önerisi çıktı. Biri Fukuyama'nın tarihin sonu. İşte herkes liberal demokrat olacak. O Arap Baharı falan onun sonucu bir şeydi. Ama proje rafa kalktı. Öbürü de ne şey Yani çatışma bitti, kutuplaşma bitti. Esas yeni başlıyor. Önceden blok içerisinde, medeniyet içerisinde, Batı medeniyeti içerisinde bir e, gerilimdi. Doğu Batı falan şeyi, yani kapitalizm, sosyalizm çatışması. Esas şimdiden sonra medeniyetler çatışması başlayacak. İşte Batı medeniyeti ile İslam medeniyeti arasında. Ve işte on bir Eylül'le birlikte o şey çok sert bir biçimde bir kıvılcım yakılmış oldu. Arkasından şey, Irak işgalleri, Afganistan işgalleri geldi. Ee, Suriye'de savaş başladı, iç savaş başladı. Ee, Ve o dönemde o çıkarılan haritalar, yayınlanan haritalar, hepsine ya böyle bin tane proje geliştiriliyor falan diyorduk ama geldiğimiz gün itibariyle baktığımızda yani işte o projede Irak üç parçaya ayrılıyordu. Fiilen üç parçaya ayrılmış durumda. Bu şeyden, çatışmalardan sonra oraya gidip gitmeyeceğinden emin değiliz. Ee, Suriye iki parçaya ayrılmıştı. İşte zaten fiilen öyle. Ee, işte Lübnan'ın falan haritaları değişiyor. Ürdün'ün haritası değişiyor. Bu arada Türkiye'nin haritası da değişiyor. İran'ın haritası da değişiyor. Şimdi şey yani sadece Hamas için Amerika'nın uçak gemisini oraya göndermesi, İngilizlerin uçak gemisi oraya göndermesi, çok büyük bir donanma gönderilmesi, çatışmadan iki ay önce Amerika'nın İsrail'de bir çölde çok büyük bir şey, milyonlarca dolarlık, yani şeyden, kongreden falan bütçesi geçtiği için bilinen bir şey, üs kurmuş olması falan. Şimdi bütün bunlar tesadüfle vesaireyle ya da yani bir gövde gösterisi yapalımla açıklanabilir şeyler değil. Ve ilk olduğu günden itibaren retorik hazırdı. Bu İsrail'in on bir Eylül'ü, bölgede artık her şey değişecek falan. Benim gördüğüm çok daha büyük bir proje yürüyor. Ha,
Çok net bir destek veriyorlar İsrail'e. Yani bayağı kendi kamuoylarını falan karşısına alıp.
ya İsrail'e bu İsrail'e verilen bir destek değil bence. Yani dedim ya, oraya uçak gemisi gönderdiğinizde İsrail'i Hamas'a karşı desteklemek için bunu göndermiş olamazsınız yani. Hani bir hava savunma sistemleri falan verirsiniz belki, işte o demir şey kubbenin göremeyeceği işleri görsün falan diye, ama yani uçak gemisiyle Hamas'ın ne alakası var hocam? Yani avuç içi kadar bir yerden bahsediyoruz. kırk bir kilometre.
İşte İran'ın müdahale etmesine karşı göz korkutmak için yapıyoruz diyorlar.
Yani e, İran nasıl müdahale edecek? Bir karadan müdahalesi mümkün değil. Çok olsun bir iki füze atabilir. Onu da yine hava savunma sistemleriyle bertaraf edeceksiniz yani.
Evet.
Öyle değil mi? Ee, yani niye Gazze açıklarına bunlar demirlediler de işte Basra Körfezi'ne gitmediler, İran'ı daha tehdit edecek bir yer noktalara falan. Bir sürü soru işareti var. Ee, ama niyetleri çok açık. Olay sadece İsrail'in içiyle, Gazze ile, Batı Şeria ile ilgili değil. Bütün bölgeyi değiştireceğiz diyorlar. Yani şimdi şey Suriye'deki sivil havaalanları, uluslararası havaalanları niye vurulur? Kaç kere vuruldu bu olaylar başladığından beri? Lübnan kaç kere bombalandı? Yani o yüzden şey, benim gördüğüm bütün bölgeye etkileyecek bir şey. Şimdi Hamas'ın hareketi o yüzden hani temiz bir hareket gibi gelmiyor bana. Çünkü bu projenin şeyini bütün meşruiyeti Hamas'ın yaptığı saldırıdan saldırıya dayandırılıyor. O yüzden de benim gördüğüm yani evet yani baktığınız zaman Filistin'de, Gazze'de, Batı Şeria'da sıkıştırılmış şey insanlar söz konusu. Yıllardır katlediliyorlar. Hiçbir hakları yok. Malları, evleri ellerinden alınıyor. Cezaevlerinde tutuklu, yargılamasız, bilmem nesiz, hatta sokaklarda infaz ediliyorlar falan. Hepsi doğru. Yani çünkü dünyanın gözünün önünde yaşanıyor. Ama bence bu Hamas'ın verdiği tepkinin bunu aşan bir başka boyutu da var. Bütün bölgeyi değiştirecek bir şeye dönüştü, olaya dönüştü. O yüzden de şey de yani bölgedeki bütün ülkeler artık tehdit eden bir hale geldi şu an Gazze'deki olaylar ve bundan sonra oradan kaynaklanacak şey, daha da ileri seviyedeki şeyler, belki çatışmalar Türkiye'yi de ilgilendiren bir güvenlik meselesine dönüşmüş durumda, milli güvenlik meselesine dönüşmüş durumda. Bu
Şey ne olur peki? Ee, şimdi hani Türkiye bir taraftan da yani içinde bulunduğu durum e, yani hiçbir zaman Hamas terör örgütü olarak görmedi. Böyle bir yaklaşımı da olmadı. Sahip de çıktı hani iki bin dokuz yılında mesela hani o, o dönemde e, tavrı şeydi. Fakat e, ama o dönem Türkiye daha güçlü bir yerdeydi.
Başladı.
Şimdi mesela şu da tartışılıyor. Yani Erdoğan'ın işte Hamas terör örgütü değildir açıklamasının e, açıklaması Batı ile ilişkileri nasıl? Çünkü bir taraftan Türkiye'nin e, borçları, içinde bulunduğu ekonomik kriz, e, para arayışında açık ve net bir şekilde e, bunu nasıl etkileyecek?
yani şeyin bugünden sonra bu bölgedeki
Şimdi mesela ek- e- ekonomistler şey söylüyor, yani Mehmet Şimşek'in bütün çabaları artık hani çöpe gitti. E,
ama o bir cümle yüzünden boşa gitmiş olamaz yani. Şimdi bu, bu daha çok şey, e, naif bir yorum olur. E, bu olay başladıktan sonra Türkiye'nin pozisyonu ne olursa olsun Türkiye sonunda hedef ülkelerden biriydi benim gördüğüm. Yani Türkiye bu, bu şey ben sınırlarımı kapatırım kenarda dururum falan dediğinde olmuyor. Yani hemen burnumuzun dibinde Suriye'de Suriye ikiye bölünüp P K K devleti kurulduğunda bana ne canım bizim sınırlarımız dışında diyemez ki Türkiye. Bugüne kadar diyemedi yani bugünden sonra nasıl şey görmezden gelecekti? Şimdi bu olay başladığı andan itibaren bu Türkiye'yi ilgilendiren bir hadiseydi. Ve Türkiye'nin hedef ülke olarak bence hedef ülkelerden biri. Dedim ya işte şey aşağıda Suriye'de güneyimizde o devlet kurulduğunda P Y D, Y P G'nin kontrolündeki bölgede P K K devleti kurulduğunda Türkiye'yi kesinlikle ilgilendiren bir şey haline gelecek. Ve bu projenin oraya evrilmesi an meselesi benim gördüğüm. Yani niye Suriye'deki hava limanları vurulur? Anlaşılabilir bir şey değil yani.
Evet.
Aslında yani e, ilk on yedi gün e, çok diplomatik bir dil kullandı Cumhurbaşkanı aslında. Yani e, normal diğer Gazze olaylarından ki diline kıyaslandığında çok yumuşak bir dil kullandı.
Doğru, doğru.
Ve e, bu olay çok daha büyük, yani diğerlerinin hepsinden çok daha büyük bir olay olmasına rağmen.
Hı hı. Doğru.
Fakat yani e, karşı tarafta e, batılı ülkeler tek tek İsrail'e gittiler. Netanyahu ile poz verdiler. İşte yarı hayvan bunlar diyen e, İçişleri Bakanı ile poz verdiler, Savunma Bakanı ile.
Tabii.
E, hiçbir nüans bırakmadılar geriye. Yani hani Gazze'yi, işte sivilleri vurmayın. Yani bu, bu bile söylenemedi. Bence yani bir noktada Erdoğan da onu taşıyamadı oradaki şeyi.
Taşıyamaz, mümkün değil bir kere.
Yani bir mesela bir Biden Türkiye'ye gelseydi, ne bileyim hani Türkiye'nin or, orada aldığı tavra hiçbir şey yapılmadı.
Çok çok haklısınız. Blinken gelseydi yani şey yani ben Biden'ı bıraktım.
El uzatılmadı Türkiye'ye.
Blinken bile gelmedi yani bölgede değil mi?
Evet.
Nasıl bir diplomasi yürüttü? Etrafımızda dolaştı durdu ama Türkiye ile konuşmadı bile.
Yani bir Müslüman ülkenin liderinin, hani kamuoyusu olan bir Müslüman ülkenin liderinin daha fazla bu politikayı devam ettirmesi kolay değil.
Öyle.
Yani orada her gün insan ölürken.
Mümkün değildi. Çünkü içeride yani ittifak ortağınız Sayın Bahçeli'nin paylaşımları, hatta Gazze'ye giderim gerekirse ne var ki falan dedi.
El kaldırdı, evet.
İşte onun dışında muhafazakar partilerden gelen tepkiler, bir kısmı ittifak içinde, bir kısmı rakip ittifakta olanlar.
Evet, Davutoğlu, Yeniden Refah falan.
Hüdapar, Yeniden Refah falan, onlardan da çok sert tepkiler geldi. Doğal olarak Saadet Partisi'nden vesaire.
Öyle bir şeyden çekinmiş olabilir mi Cumhurbaşkanı? Yani yerel seçimlere doğru.
İlla ki yani ben şey bu açıklamaların önemli bir kısmının dış dünyaya değil iç dünyaya yönelik olduğunu, daha doğrusu iç siyasete yönelik olduğunu, mitingin vesairenin falan hep iç siyasete yönelik olduğunu düşünüyorum. Çünkü o grup konuşmasında Gazze terör örgütü değil, şey Hamas terör örgütü değildir konuşmasında hatırlayın, bir zannediyorum bir gün önce şey imzaladı. İsveç'in NATO'ya katılım belgesini
Evet.
Evet.
imzaladı. Yani uluslararası sisteme ben uluslararası yükümlülüklerimi yerine getirmeye de devam edeceğim dedi. Ama döndü, ertesi gün o açıklamayı yapmak durumunda kaldı. Şimdi yapmasaydı on gün sonra yapmak zorunda kalacaktı. Çünkü sönümlenmiyor şey. Ve daha başlamadık diyorlar yani. Daha yeni başlıyoruz. Esas bundan sonra olacak. Kaç yıl süreceği belli değil. Ve gün geçtikçe projenin detayları ortaya çıkıyor. Tamamen bir etnik temizlikten bahsediliyor. Artık gizlenir bir hedef de değil. Yani hastaneleri, bilmem, en son Kızılay binalarını bilmem neler vurmaya başladığınızda şey yani oradaki olan bitene tek sadece İsrail içinde kalsa bile Türkiye gibi bir ülkede bir iktidarın bigane kalması mümkün değil. Ama benim gördüğüm sadece İsrail içiyle de sınırlı kalmayacak. Yani uçak gemileri vesaireler falan İsrail içiyle sınırlı kalsın, sadece Gazze bölgesinde bir etnik temizlik uygulansın diye yapılan bir şey değil, diye bir durmuyor. Ee, Öyle olunca da e, Türkiye zaten bu olayın içine girmek zorunda kalacaktı. E, Yine bir taraftan diplomatik çabalarını sürdürüyor falan. Ama bugünden sonra Türkiye'nin yapması gereken şey belli. Türkiye en azından bu konuda ve bu konunun yaratacağı, yaratacağı ulusal güvenlik meseleleri konusunda parlamentoyu da aktif kullanmalı. Muhalefet partilerini daha fazla bilgilendirmeli. Muhalefet basını daha fazla bilgilendirilmeli. Ve bunun bir ulusal güvenlik meselesi olduğu, milli bir mesele olduğu ve iç politikanın çok şey fevkinde bir ehemmiyet şey taşıdığı falan konusunda bir farkındalığın yaratılması lazım. Benim gördüğüm bu bütün bölgenin haritalarının değişmesiyle ilgili bir şey. Yani ikinci bir Sykes-Picot'a mı gider falan, onların hepsini süreç içerisinde göreceğiz. Ama bu sadece Gazze'deki bir etnik temizlik meselesi değil yani. Onun için bu kadar büyük şeye, Vabeyla'ya hiç gerek yoktu. Oraya yığınak yapmaya hiç gerek yoktu.